Şapkamızı bu şekilde tamamladım. Şimdi şapkamızın bütün etrafını dolanarak ters sık iğne yapacağız. Şöyle arkadan başlıyorum. Ters sık iğne, yani geriye gidiyoruz. Sık iğnemin içine battım, çektim, çıkardım. Geriye doğru. Bu şekilde ters sık iğne yapmış oluyoruz. Büyük olan çiçeğimizi de sihirli halkamızı yapıyoruz. Bu sefer üç zincir çekip halkamızın içine iki kere dolayıp üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç kere de çıkartıyorum. üç tane üçlü trabzan, bir, iki, üç zincir, sihirli halkamın içine bir sık iğne. Yine beş tane yaprak oluşturacağız. üç, tığımı iki kere doladım. üç kere de çıkardım. üç tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip sihirli halkamın içine bir sık iğne yapıyorum. beş tane yaprak oluşacak. Çiçeklerimi yaptım. Şimdi şapkamızın ön tarafına dikeceğiz. İpimi uzun bıraktım. Son yaptığım büyük çiçeğin ipini. Şimdi şapkamızı şöyle ikiye katlıyoruz. Şöyle uç kısmı gelecek şekilde. Şimdi dikeceğim. Bunu da ortasına alıyorum. Şöyle ortadan çıkıyorum. Şimdi yaprak aralarından böyle renk vermesi açısından iki kere geçiyorum. Şimdi diğer araya geçiyorum.
Batıyorum, ortasından çıkıyorum. Şurada unutmuşum. Burada düğüm atıp bitiriyoruz.